Evet, merhaba arkadaşlar. Tarık Hoca bu derste ne yapacak? Mart ayında yapılacak 11. sınıflar için yapılacak edebiyat sınavının konularını şöyle birinci sınav konularını tek tek anlatacağım size arkadaşlar. Bunların notlarına ulaşmak için de Instagram hesabım Tarık Özyıldırım alt tire ya da Tarık Hoca ile Türkçe Edebiyat yazarsanız arkadaşlar bununla ilgili notları da Instagram hesabımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir anlatım yapacağız. Konular yetişsin diye şöyle birinci sınavda hangi konulardan sorumlusunuz arkadaşlar? Hemen bir Tarık Hoca tablosuyla beraberiz. Benim hazırladığım bir tablo arkadaşlar. Batı Edebiyatı Akımlar tablosu. Klasizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm ve sembolizm arkadaşlar. Bir de kitabımızda sürrealizm var. 7 akımdan sorumluyuz. Ben şöyle ilk 6 büyük akımı anlatacağım size arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şimdi ortaya çıkışları klasizm 17. yüzyılda, romantizm yani duyguculuk 19'da, realizm 19, naturalizm 19, parnasizm 19, sembolizm 19. Klasizm arkadaşlar, klasik klasizm aslında çok daha eski. Yani eski Yunan'a kadar dayanıyor aslında klasizm. Modern klasizm ise 17. yüzyılda karşımıza çıkıyor. Peki klasizmin özellikleri, sanat anlayışı arkadaşlar, klasik sanatçılar diyor ki sanat sanat içindir. Bakın, sanat sanat içindir. Peki bize bir paragraf verilirse bunun klasizm mi olup olmadığını nasıl anlarız? Akıl ve mantık kavramı geçiyorsa, sağduyu kavramı geçiyorsa arkadaşlar, idealist insan tipi, üç birlik kuralı, mükemmelliyetçi insan gibi kavramlar geçiyorsa biz buna klasizm diyoruz. Peki üslup nasıl? Argo ifadelere yer yok, kaba ifadelere yer yok. Etkili olduğu akım tiyatro ve şiir. Klasizm tiyatro ve şiire daha etkili arkadaşlar. Yazar eserde kendini gizler klasizmde. Betimlemeye önem verilmez. Peki dünya edebiyatında klasizm deyince bakın arkadaşlar bu çok soruluyor. İşte dünya edebiyatında klasizm Molière, Racine, Corneille gibi sanatçılar var. Türk edebiyatında klasizm dediğimiz zaman Şinasi, Ahmet Vefik Paşa karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edin çünkü genelde işte bir paragraf verip bunun klasizmi değil mi anahtar kelimelerden işte akıl, mantık, sağduyu, idealist insan, bunlar bizim anahtar kelimelerimiz. Bir de temsilcileri arkadaşlar önemli. İşte Molière, Racine, Corneille dünya edebiyatında, Şinasi, Ahmet Vefik Paşa bizim edebiyatımızda klasizmin önemli temsilcileri. Romantizm, duyguculuk 19. yüzyılda özellikle karşımıza çıkan bir akım. Sanat toplum içindir düşüncesi yer alıyor. Peki burada nedir? Duygu kavramı. Önemli duygulara yer verilmesi, tesadüf ve zıtlıklara yer verilmesi, iyiler ve kötüler kıyaslanır arkadaşlar. Her kesimden insan yer alır. Bakın dikkat edin, tesadüf ve zıtlıklar, iyiler ve kötüler kıyaslanır, karşılaştırılır, duygular ön plandadır. Peki dil ve üslup nasıl?
Günlük konuşma dili arkadaşlar romantizmde karşımıza çıkıyor. Etkili olduğu türler tiyatroda önce etkili, daha sonra roman ve hikayede romantizm karşımıza çıkıyor. Yazar esere kendini katar. Bakın kendini gösterir eser içerisinde. Betimleme süs için kullanılır. Dünya edebiyatında unutmayın arkadaşlar, romantizm, Victor Hugo çok önemli. Pushkin, Alman Goethe ve İngiliz Shakespeare arkadaşlar. Bakın her şeyden bir tane aldım. Fransızlardan Victor Hugo, Ruslardan Pushkin, Almanlardan Goethe, Shakespeare'de İngilizlerde karşımıza çıkıyor. Peki bizim edebiyatımızda Namık Kemal çok önemli. Ahmet Mithat, Abdülhamit Tarhan önemli arkadaşlar. Daha sonra ona tepki olarak çıkan realizm. Sanat sanat içindir görüşü var. Arkadaşlar gerçekler önemli. Tesadüf ve zıtlıklara yer yok. Bakın romantizme tam tersi. Nesnel ve tarafsız olmayı düşünüyor. Belge ve araştırmalar önemli. Bakın burada romantizm ve realizm birbirine tepkidir. Yani burada duygular önemli, burada gerçekler önemli. Burada tesadüf ve zıtlıklar vardı. Burada tesadüf ve zıtlıklara yer verilmiyor arkadaşlar. Biçim güzelliği önemli, süse yer yok. Roman ve hikayede etkili arkadaşlar realizm. Yazar kendini gizler. Bakın tam tersi. Burada kendini katıyordu romantizmde, realizmde kendini gizler. Betimlemeler önemli. Çünkü kişinin ruh yapısını vermek için, karakterin ruh yapısını vermek için önemli. Çok fazla realist sanatçı var. Gustave Flaubert, Balzac, Charles Dickens, Stendhal, Tolstoy, Dostoyevski. Türk Edebiyatı'nda Halit Ziya, Mehmet Rauf, Recaizade Mahmut Ekrem. Mesela Recaizade Mahmut Ekrem arkadaşlar şiirde romantiktir, romanda realisttir. Mesela Araba Sevdası'nı görüyoruz burada. Araba Sevdası romanı. Sami Paşazade Sezai karşımıza çıkıyor. Naturalizm. Arkadaşlar doğalcılık dediğimiz naturalizmde amaç şudur. Daha da gerçekçi olmak arkadaşlar. Sanat sanat içindir. En üst gerçekçilik, deney ve laboratuvar. Bakın anahtar kelimeler. Deney ve laboratuvar, determinizm anlayışı, soya çekim. Bakın burada karşımıza çıkıyor. Irsiyet çok önemli. Mesela romanlarda ırsiyeti görürüz. Mesela roman kahramanlarından bir tanesi hırsızsa onun çocuğunda hırsız olma eğilimi vardır. Soya çekimi anlatır. Karamsardır, kötümserdir arkadaşlar. Genelde romanların sonu kötü biter. Hayatın en kötülükleri yansıtılır, en iğrenç yanları yansıtılır. Bu yüzden naturalist romanların birçoğu bir dönem yasaklanmış, onu da söyleyelim. Argo ifadelere, küfürlere yer verir. Roman ve hikayede gelişmiştir. Yazar kendini gizler. Betimleme önemli. Yani realizmle aynı, sadece daha gerçekçi olmaları. Kurucuları Emile Zola, Goncourt kardeşler. Bizdeki temsilcisi Hüseyin Rahmi, Beşir Fuat, Nabizade Nazım da bizde naturalizmin önemli temsilcileri. Parnasizm, şiirsel gerçekçilik. Şiir akımı arkadaşlar. Yani realizmin şiirdeki hal diyebiliriz. Sanat sanat içindir, şiirsel gerçekçilik, resimsel şiir ve biçim güzelliği anahtar kelimelerimiz.
Dil kullanımı önemli, kelimelerin kullanımı önemli. Yani burada ahenk çok önemli arkadaşlar Parnasizm'de. Şiir akımı, yazar eserde kendini gizler. Betimleme önemli çünkü resimsel şiir karşımıza çıkıyor. Gauthier, Coppel, Lisle gibi önemli temsilcileri var. Türk Edebiyatı'nda Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin de Parnasizmin ilk akla gelen temsilcileri. Sembolizm 19. yüzyılda yine ortaya çıkıyor. Sanat sanat içindir. Kapalı bir anlatım. Bakın çok önemli. Kapalı simgesel bir anlatım. Ahenk çok önemli. Musiki çok önemli. Görünen değil hissedilen arkadaşlar. Bakın bu Ahmet Haşim var mesela burada. Görünen değil hissedilen. Akşam saatleri anlatılıyor. Genelde mehtap, yarı karanlık ortamlar sembolizmde anlatılan konular. Dil kullanımı önemli. Neden? Sembol ve mecazlı anlatım. Bakın zaten sembolizm simgesel arkadaşlar. Bakın simgesel anlatım karşımıza çıkıyor. Nerede etkili? Şiirde etkili. Betimlemeden çok ahenk arkadaşlar. Yani sembolizm bir ahenk şiir, onu söyleyeyim. Baudelaire, Verlaine, Rimbaud gibi dünya edebiyatında önemli temsilcileri var. Kurucusu Baudelaire olarak geçer. Türk edebiyatında Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Necip Fazıl, hatta buraya Cenap Şahabettin de alabilir. Çünkü Cenap Şahabettin hem realist, hem parnast hem de arkadaşlar sembolist özelliklerle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim ben arkadaşlar. Bakın burada önemli olan, size bir paragraf verilirse bunun klasizmi, romantizmi, realizmi, naturalizmi, parnasizmi, sembolizmi olduğunu bulabilmeniz. Burada anahtar kelimeleri o yüzden koydum. Bir de arkadaşlar özellikle dünya ve Türk Edebiyatı'ndaki temsilcileri burada çok önemli. Buraya sürrealizmi almadım. Çok etkili bir akım değil ama şunu söyleyeyim. Sürrealizmin kökeni Freud'un psikanaliz kuramına dayanır. Bizim edebiyatımızda özellikle birinci yeni ve ikinci yenilerde, yani garip akımı ve ikinci yenilerde etkili olmuştur. Mesela Orhan Veli üzerinde etkili olmuştur. Cemal Süreyya üzerinde etkili olmuştur. Hangi akım? Sürrealist akım, yani gerçeküstücü akım etkili olmuştur. Buraya almadık. Burada sadece 6 tane önemli akımı görüyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bir başka konumuz, yani 11. sınavda 1923-40 hikayesi ve 1940-60 hikayesi arkadaşlar. Gözleme dayalı gerçekçilik 1923-40 hikayesinde karşımıza çıkıyor. Olay hikayesinde Memduh Şevket Esendal, Sait Faik. Olay hikayesi tarzında hikayelerin yanında mesela burada işte normalde biz olay hikayesini görüyorduk fakat olay hikayesinden sonra arkadaşlar Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik'le beraber durum hikayesi çıkıyor karşımıza yavaş yavaş. 1940'lara doğru durum hikayesi karşımıza çıkıyor. Peki hikayede kimler var? Halide Edip, Yakup Kadri, Reşat Nuri yine Roman yazarları fakat olay hikayesi de yazıyor bu üçü. Yani Halide Edip, Yakup Kadri, Reşat Nuri roman yazması dışında hikayede kaleme alıyor. Peki 1923 arasında hangi hikayeciler var? Kenan Hulusi Koray, bu yedi meşalecilerden, Sadri Ertem, Sabahattin Ali, Sait Faik 1923-40 arasında hikaye yazıyorlar. Hikaye yazarı olarak karşımıza çıkıyorlar. Sanatın toplumun bir işlevi olması gerektiği düşüncesi. Özellikle Sabahattin Ali'de bunu görürüz. Yani sanatın amacı toplumsal sorunları yansıtmaktır diye bir görüş ortaya çıkıyor. 1923-40 arasında gözleme dayalı hikayecilik, gerçekçilik çok önemli arkadaşlar. Klasik hikaye yazma yönteminin gelişmesinin öte yanında Sait Faik arkadaşlar. Bakın burada Sait Faik önemli. 1940'lara doğru artık durum hikayesi karşımıza çıkıyor. Bir değişiklik oluyor. 1923-40 hikayesinde dediğim gibi olay hikayesi burada yer alıyor. Fakat 1923-40'lardan sonra yavaş yavaş durum hikayesi karşımıza çıkıyor. İlk dönemde olay hikayesi, daha sonra durum hikayesiyle Memduh Şevket ve Sait Faik karşımıza çıkıyor. 1940-60 hikayesi yine gözleme dayalı bir gerçekçilik fakat özellikle Anadolu ve halk yaşamı burada karşımıza çıkıyor. Anadolu insanı yansıtma. Peki bu dönem hikayede neler var? Milli ve dini duyarlılık, toplumcu gerçekçi anlayış, bireyin iç dünyasını ele alan 3 tarz hikaye burada karşımıza çıkıyor 1940-60 arasında. 1940'lı yıllarda Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun durumu, İkinci Dünya Savaşı'ndaki toplumsal sorunları ele alıyor. Aka Gündüz, Bahattin Özkişi gibi sanatçılar milli dini duyarlılıkla kaleme alıyorlar. Milli dini duyarlılığı yansıtan Bahattin Özkişi milli dini duyarlılığı ele almış dedik arkadaşlar. Hikayelerinde peki Aka Gündüz, Bahattin Özkişi hikayelerinde ne anlatıyor? Milli mücadele, Doğu-Batı çatışması ve ahlaki bozukluklara yer veriyor Aka Gündüz ve Bahattin Özkişi gibi sanatçılar. 1950-60'lı yıllarda ise arkadaşlar özellikle toplumsal sorunlar çıkıyor karşımıza. Memur, işçi, köylü, kasabalı, şehirlerin kenar mahallelerinde yaşayan insanların sorunları, yani bir toplumcu gerçekçilik çıkıyor 1950-60'lı yıllarda. Kimler var peki? Yani bu sorunları kimler anlatıyor? Sadri Ertem az önce burada görmüştük. Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Kemal Tahir, Fakir Baykurt, Samim Kocagöz, Talip Apaydın ve Sabahattin Ali de arkadaşlar yenidir. Toplumsal sorunları ele alıyor. Şöyle özetlemek gerekirse arkadaşlar 1940-60 hikayesi gözleme dayalı gerçekçilik, kendi arasında üçe ayrılıyor. Milli dini duyarlılık, toplumcu gerçekçilik, bireyin iç dünyası. 1940'lı yıllarda özellikle Birinci Dünya Savaşı sonrası Anadolu'nun durumu ve İkinci Dünya Savaşı sonrası toplumsal bir durum. Bu dönemde Aka Gündüz ve Bahattin Özkişi milli ve dini duyarlılık.
1950-60'lı yıllarda ise toplumsal gerçekçilikle beraber Sadri Ertem, Orhan Kemal, Yaşar Kemal gibi sanatçılar karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar şöyle bir soru gelebilir. 1923-40 hikayesinin özellikleri, 1940-60 hikayesinin özellikleri, doğru yanlış, boşluk doldurma şeklinde sorular gelebilir arkadaşlar. Peki bu dönemin yani 1923 ve 40, 40-60 arasındaki önemli hikayeciler kimler? Kitabımız mesela Orhan Kemal'den hikayeler, Sait Faik, Reşat Nuri ve Aka Gündüz, Halikarnas Balıkçısı'ndan hikaye örnekleri vermiş. Yani bu yazarlardan biz sorumluyuz. Orhan Kemal deyince arkadaşlar toplumcu bir yazar ve Çukurova insanını anlatıyor. Yaşam mücadelesini anlatıyor. Çukurova insanının, ikinci sınıf insanın yaşam mücadelesini anlatıyor. Öyküleri Ekmek Kavgası, 72. Koğuş, Önce Ekmek, Mahalle Kavgası, Grev, Çamaşırcının Kızı, Kardeş Payı gibi önemli hikayeleri var. Biz genelde Orhan Kemal'i romancı olarak biliriz. Özellikle Bereketli Topraklar Üzerinde, Hanımın Çiftliği gibi romanları önemli. Murtaza, Baba Evi, Cemile gibi birçok romanda kaleme almıştır. En önemli romanı arkadaşlar Bereketli Topraklar Üzerinde diyebiliriz. Sait Faik İstanbul hikayesi olarak geçiyor. Kahveleri, sokakları, balıkçıları anlatan bir hikaye Sait Faik. Ve durum hikayesinin en önemli yazarı diyebiliriz. Sarnıç, Semaver, Şahmerdan, Mahalle Kahvesi, Son Kuşlar, Kayıp Aranıyor, Alem Dağı'nda Var Bir Yılan, Havada Bulut, Son Kuşlar, Tüneldeki Çocuk, Kumpanya ve Lüzumsuz Adam. Çok fazla hikaye yazıyor arkadaşlar. Peki roman da var. Medarı Maişet Motoru bir takım insanlar adıyla da arkadaşlar yayınlanıyor bu arada. Medarı Maişet Motoru ve Kayıp Aranıyor diye romanları da var. Ama biz onu ne olarak biliyoruz? İstanbul hikayesi olarak biliyoruz. Kimi? Sait Faik Abasıyanık. Reşat Nuri milli duyarlılıkla özellikle Kurtuluş Savaşı ve sonrasıyla kaleme alıyor romanlarını. Çalıkuşu yazarı olarak tanıyoruz biz onu Çalıkuşu romanından dolayı. Çalıkuşu, Gizli El, Damga, Yeşil Gece, Acımak, Yaprak Dökümü, Miskinler Tekkesi, Kan Davası gibi romanları var. Özellikle öğretmen karakterlere çok önem veriyor Reşat Nuri. Yani romanlarında hep öğretmen karakterleri görüyoruz. Hikayeleri Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar, Leyla ile Mecnun, Olağan İşler. Çok fazla hikayesi var ama ben en önemlileri almaya çalıştım. Çok önemli bir gezi yazısı var. O da Anadolu Notları arkadaşlar. Öğretmenlik yaptığı, müfettişlik yaptığı yılları anlattığı bir eseri. Aka Gündüz yine milli duyarlılık, özellikle milli mücadele ve Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir yapıya sahip bir yazar. İki tane çok önemli romanını aldım buraya. Dikmen Yıldızı ve İki Süngü arasında. Bunun dışında Türk'ün Kalbi, Kurbağacık, Hayattan Hikayeler ve Bu Toprağın Kızları da önemli hikayeleri arkadaşlar. Deniz hikayecisi arkadaşlar kim? Halikarnas Balıkçısı. Asıl adı Cevat Şakir arkadaşlar. Cevat Şakir Kabaağaç. Asıl ismi Cevat Şakir Kabaağaç. Halikarnas onun lakabı. En önemli romanını buraya aldım. Aganta, Burina, Burinata çok fazla roman yazıyor ama ben en önemli romanını buraya aldım.
Aganta Bruna Brunata diye romanını arkadaşlar buraya koyduk. Öyküleri Ege'nin Dibi, Ege Kıyılarında, Merhaba Akdeniz, Yaşasın Deniz, Gülen Ada, Parmak Damgası, Gençlik Denizlerinde ve Çiçeklerin Düğünü. Arkadaşlar genelde ister roman olsun ister öykü olsun genelde Akdeniz'i anlatıyor. Akdeniz insanını anlatıyor. Kim? Halikarnas balıkçısı arkadaşlar. Neden bu 5 yazarı anlattım? Kitapta arkadaşlar bu 5 yazarın hayat hikayesini görebiliriz biz. MEB'in bize vermiş olduğu kitapta nasıl sorular gelebilir? Yazarın hayatı verilir, bu yazar kimdir denebilir. İşte burada anahtar kelimeler üzerine vermeye çalıştım. Eser yazar eşleştirmesi olabilir. Mesela 5 yazar 5 eser verilebilir. Bu olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar buradan soru gelme ihtimali yüksek yine Cumhuriyet dönemi hikayecilerinden. Şimdi bir de arkadaşlar 1923-60 hikayelerinde arkadaşlar kitapta bazı kavramlarla ilgili uygulamalar var. İşte düşünceyi geliştirme yolları, tanımlama, tanık gösterme, karşılaştırma, sayısal verilerden yararlanma, örnekleme, benzetme. Mesela bunlarla ilgili belki soru gelebilir diye arkadaşlar. Bunları buraya koydum çünkü kitabımızda var. Tanımlama nedir sorusuna cevap. Kitap bir yazı aracıdır. Kitap nedir? Bir yazı aracı. Bu tanımlama. Tanık gösterme ne? Ünlü bir kişinin sözünü kullanma. Yahya Kemal şöyle dedi. Şiir musikidir. Ben Yahya Kemal'in sözünü kullandım arkadaşlar. Tanık gösterme ya da alıntı yapma diyebiliriz buna arkadaşlar. Biz şöyle yazalım yanına. Karşılaştırma, iki unsurun mukayese edilmesi, işte en, daha gibi kavramları kullanabiliriz. Sınıfın en çalışkanı benim. Sayısal verilerden yararlanma, sayı kullanımı. İşte sayılar kullanılıyorsa mesela şöyle bir örnek vereyim. İşte 1940 yılında Türkiye'nin nüfusu 30 milyondu. 2020'ye geldiğimiz zaman Türkiye'nin nüfusu 80 milyon olmuştur. Ne yaptım ben? Sayısal verilerden yani sayılardan yararlandım. Örnekleme, bir düşünceyi kanıtlamak için örnekler sıralama. Mesela ben diyorum ki Türk Edebiyatı'nda önemli toplumcu yazarlar yetişmiştir. Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Sabahattin Ali. Ne yaptım ben arkadaşlar? Düşüncemi kanıtlamak için örnekler sıraladım. Benzetme arkadaşlar gibi, sanki, tıpkı, adeta gibi sözcükleri görürseniz orada ne var? Orada benzetme var arkadaşlar. Düşünce geliştirme yolları belki bir test sorusu olarak sorulabilir arkadaşlar. Bir paragraf verilip düşünce geliştirme yollarından özellikle hangisine başvurulmuştur, başvurulmamıştır şeklinde bir soru gelebilir. Bakış açıları yine çok sorulan soru tiplerinden bir tanesi. Arkadaşlar bir paragraf verilirse birinci tekil varsa bu kahraman bakış açısıdır. Geldim, yaptım, işte dışarı çıktım. Birinci tekil varsa bu kahraman bakış açısı. Arkadaşlar iç konuşmalar veriliyor ve her şeyi biliyorsa bu bir nedir? Bu bir ilahi bakış açısı. Yani biz buna şey diyoruz, hakim bakış açısı diyoruz arkadaşlar. Hakim bakış açısı ya da ilahi bakış açısı. Arkadaşlar kahramanın düşüncelerini biz okuyabiliyorsak, bu yansıtılıyorsa biz buna ilahi bakış açısı diyoruz. Mesela şöyle bir örnek vereyim.
Çok tedirgindi. Dün aklına gelen olayları düşünüyordu. Bu olaylar onu gittikçe tedirgin ediyordu. Arkadaşlar biz yazarın iç konuşmalarını biliyorsak, görüyorsak biz buna hakim yani ilahi bakış açısı diyoruz. Peki gözlemci nedir? Kamera gibi arkadaşlar. Kamera gibi dışarıdan gözlemler. Genç adam havuza girmek için hazırlanıyordu. Önce elbiselerini ayarladı. Hangi elbiseleri giyeceğini belirleyip bunları bir çantaya koydu. Arkadaşlar dışarıdan bir kamera gibi bizi izliyorsa biz buna gözlemci bakış açısı diyoruz. Nasıl soru gelebilir? Bir paragraf verir. Hangi bakış açısı ele alınmıştır? Birinci tekil şahıs varsa hemen kahraman bakış açısı. Her şeyi bilen, iç konuşmaları, düşünceleri bilense ilahi bakış açısı. Sadece dışarıdan gözlemlerse, kamera gibi gözlemlerse gözlemci bakış açısı. Edebiyat toplum ilişkisi. Arkadaşlar edebiyat toplumun aynasıdır. Yani biz toplumsal sorunları edebiyatla arkadaşlar bunu görebiliriz. Çünkü edebi eserin yazan yazar o dönemin sosyolojik meselelerinden, toplumsal meselelerinden de yararlanır. Yani edebiyat hem toplumdan etkilenir hem de toplumu yönlendirir arkadaşlar. Şöyle bir örnek vereyim size ben. Mesela Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanlardan bir tanesi Ateşten Gömlek romanı. Ateşten Gömlek romanının toplumsal bir ilişkisi de vardır. İnsanları Kurtuluş Savaşı'na yönlendirme, Kurtuluş Savaşı'nda neler yapılmış, o dönemin toplumsal yapısını anlatma. Edebiyat ve toplum arkadaşlar iç içedir. Toplum edebiyatı etkiler, edebiyat da toplumdaki insanlara yön verir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kitabımızda bir de sunum var. İşte sunum nasıl yapılmalı, sunumda neler kullanmalıyız. Bir de bununla ilgili bir bilgilendirme var. Sunum kim için hazırlanır arkadaşlar? Katılımcılar için hazırlanır. Burada kitle çok önemli. Sunuma katılan kitle çok önemli. Siz ne yapacaksınız? Ona göre hazırlık yapacaksınız. İyi bir sunum tasarlamak istiyorsanız arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Arkadaşlar devam edelim. Kitabımızda olay ve durum hikayesi var. Hikayenin tarihsel gelişimi var. Arkadaşlar ilk hikaye Boccaccio'nun, İtalyan Boccaccio'nun Decameron hikayeleri. Bizde Tanzimat dönemindeyse arkadaşlar ilk hikaye Ahmet Mithat Efendi'nin, arkadaşlar nedir? Letaifi Rivayet adlı eseri var mesela. Bizde Tanzimat döneminde geliyor modern hikaye. Avrupa'da ise ilk hikaye, dünyada ilk hikaye İtalyan yazar Boccaccio'nun Decameron hikayeleri arkadaşlar. Bu da belki bilgi sorusu olarak gelebilir. Durum hikayesi ve olay hikayesi. Arkadaşlar durum hikayesi şunu söyleyeyim, yaşamın bir kesitini verir arkadaşlar. Bakın bir kesit verilir. Olaydan çok psikolojik tahlillere yer verilir. Bakın burası çok önemli. Olaydan çok psikolojik tahlillere yer verilir. Amaç okuyucuda bir izlenim uyandırmaktır. Kişiler fazla idealize edilmez. Mekan tasvirlerine fazla yer verilmez. Bir de arkadaşlar genelde sonuç bölümü ve giriş bölümü arkadaşlar durum hikayelerinde yoktur. Bu genelde okuyucuya bırakılır arkadaşlar. Bakın durum hikayelerinin en önemli özelliği.
Giriş ve sonuç bölümlerinin olmaması, mekan tasvirlerine yer verilmemesi, kişilere fazla anlatılmaması, amaç bir izlenim uyandırmak ve psikolojik tahlillere yer vermek arkadaşlar. Rus yazar Çehov oluşturduğu için Çehov tarzı hikaye. Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar kesit hikayesi olarak da adlandırılır. Memduh Şevket, Sait Faik en önemli temsilcileri. Cevat Şakir ve Tarık Buğra da burada. Olay hikayesi bizim bildiğimiz hikaye. Ömer Seyfettin'le gelişen hikaye. Ana merkezinde olay vardır. Serim düğüm çözüm bölümü vardır. En önemli yapı olay örgüsüdür. Çatışma ön plandadır. Hikayede arkadaşlar sürekli bir aksiyon, bir hareketlilik vardır. Mekan önemlidir. Kişinin ve kişinin yaşadığı çevre önemli. Ayrıntılar burada yer alır. Ayrıntılı bir anlatım vardır. Fransız yazar Maupassant bulduğu için Maupassant tarzı hikaye olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Klasik hikaye de diyoruz buna biz. Ömer Seyfettin, Reşat Nuri, Refik Halit Karay gibi yazarlar var. Arkadaşlar şunu çok net söyleyeyim. Durum hikayesinde giriş, gelişme, sonuç bölümü yokken olay hikayesinde bir giriş gelişme yani serim düğüm çözüm bölümü dediğimiz yapı karşımıza çıkıyor. Kahramanlar detay kısa anlatılır, mekan kısa anlatılır. Kahramanlar geniş anlatılır, mekan geniş anlatılır, zaman geniştir arkadaşlar. Çatışma ön plandadır. Çatışmaya çok fazla yer verilmez arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar anlatım tekniklerine. Sınavda çıkabilecek olan bir başka konu anlatım teknikleri. Özetleme tekniği arkadaşlar, burada amaç sayfalarca anlatacak şeyi en kısa şekilde anlatma. Mesela Reşat Nuri'nin Yaprak Dökümü arkadaşlar. Diyor ki Ali Rıza Bey Babıali yetiştirmelerinden bir mülkiye memuruydu. 30 yaşına kadar dahiliye kalemlerinden birinde çalışmıştı. Arkadaşlar burada yazar ne yapıyor? Kahraman olan Ali Rıza Bey'in, roman kahramanı Ali Rıza Bey'in 30 yaşına kadar hayatını aslında bize özetliyor. Biz bunu özetleme tekniği diyoruz arkadaşlar. Geriye dönüş tekniği ne? Arkadaşlar geçmişle ilgili bir şey varsa, yani birden geçmişe yöneliyorsa, mesela sinema filmlerinde vardır işte 2 yıl önce, işte 5 hafta önce şeklinde. Yani geçmişe bir yönelme varsa, hatıra dediğimiz arkadaşlar, hatıraya bir yönelme varsa biz buna geriye dönüş tekniği diyoruz. Mesela yıldız dolu berrak bir yaz gecesini hatırladılar. Bakın hatırladılar, gördünüz mü? Ne oldu? Geriye dönüş olarak karşımıza çıktı. Diyalog tekniği arkadaşlar çok basit. İki kişinin karşılıklı konuştuğu bir tekniktir arkadaşlar. Ve konuşma çizgileri yer alır. Konuşma çizgileri burada karşımıza çıkar diyalog tekniğinde. Hemen geçiyorum. İç konuşma tekniği. İç konuşma tekniği arkadaşlar şöyle söyleyeyim, iç konuşma tekniği ilgili. Karakterin iç dünyası, kafasından geçenlerin kendi kendisine anlattığı. Yani arkadaşlar burada yazar devre dışı, anlatıcı devre dışı. Karakterimiz, kahramanımız arkadaşlar. Bakın kahraman kendi kendine konuşur.
Bakın kendi kendine bir konuşması vardır. Ne demek istiyorum ben kendi kendine konuşuyor derken? İşte kafasından geçenleri kendisi anlatıyor arkadaşlar. İç dünyasını kendisi anlatıyor. Genelde iç konuşmayla iç çözümleme karıştırılır. Bakın iç konuşmada yazar kendi kendine konuşuyordu. İç dünyası vardı. İç çözümlemede ise yazar arkadaşlar. Bakın bu sefer yazar devreye giriyor. Kahraman burada kendi kendine konuşuyordu. Bu sefer yazar kahramanın düşüncelerini anlatıyor. Kahramanın arkadaşlar iç yapısını, düşüncelerini anlatıyor. Düşüncelerini anlatıyor. Diyor ki burada psikoloji tarihler önemli. İnsanın çok yönlü vermeyi amaçlayan bir tekniktir. Şimdi aradaki fark ne? Şöyle bir cümle olursa, şöyle bir paragraf olursa, bugün kendimde değildim. Aklımda başka şeyler vardı. Hep dün yaşadığım olayları düşünüyordum. Bakın bu bir iç konuşma. Kişi kendi kendine konuşuyor. İç çözümleme şöyle bir örnek vereyim. Önce kapıyı kapadı. Aklından birçok şeyler geçiyordu. Bu şeyleri düşüne düşüne odanın kapısını tekrardan açtı. Aklında hep dün yaşadıkları vardı. Bakın arkadaşlar, iç çözümlemede yazar kahramanın düşüncelerini anlatır. İç konuşmada ise kahraman kendi kendine konuşur arkadaşlar. Bilinç akışı tekniği, bilinç akışı tekniği arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bilinç akışı tekniği bizim şu yazar arkadaşlar, yazar burada ne yapar biliyor musunuz? Yazar burada kahramanın karmaşasını verir. Zihin karmaşasını. Bakın zihin karmaşasını. Bilinç akışı tekniğinde ama şu. Kahramanın bilincindeki, zihnindeki karmaşayı verir arkadaşlar. Bakın burada önemli olan bir şeyden bahsedeceğim. Sürekli yani karakterin, kahramanın düşüncelerinde, duygularında sürekli bir değişim var burada. Aynı zamanda kısa ve eksiltili sıralı cümleler arka arkaya gelir. Birbiriyle bağı olmayan cümle. Bakın birbiriyle bağı yok. Kahramanın düşüncesi bir yerden başka bir yere atlıyor arkadaşlar. Bir yerden başka bir yere geçiyor. Düşünce ve duygu zıplamaları vardır. Değişimler bu tekniğin en önemli özelliği demişizdir. Yani arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Bilinç akışı tekniği insan zihnindeki karmaşayı verir. Devamlı değişir bu düşünceler. 10 saniye önce bir şey düşünürken 10 saniye sonra çok farklı bir şey düşünebilir. Mesela Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanı hepinizin duyduğu bir romandır. Bu teknik çok fazla kullanılmıştır. Gazete dediniz de aklıma geldi. Nermin yemeğe bekler beni. Müsaadenizle. Espri yaparak kurtulamazsınız. Koltukta söz verdin. Vazgeçiyorum. Bütün insanlığın önünde eğilerek özür diliyorum. Beni yanlışlıkla çıkardılar sahneye. Ben yoldan geçen, bütün sorumluluk sende. Hayır değil. Benden paso. Çocuk daha 6 yaşında doldurmadı biletçi amcası. Yani bakın arkadaşlar, nereden nereye atlıyor? Yani böyle bir zihin atlaması, bir düşünce atlaması karşımıza çıkıyor bilinç akışı tekniğinde arkadaşlar. Evet, 11. sınıf edebiyatla ilgili söyleyeceğim bunlar ibaret. Bir de arkadaşlar yazım, noktalama ve cümle ögeleri var. Bununla ilgili de arkadaşlar videoları kanalımda bulup takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Umarım tabii ilk iki üniteyi şu anda özetlemiş olduk. Bayağı bir yorucu oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Size şimdiden sınavla başarılar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.